Duel Links'in yeni bölümünden hepinize merhaba. Evet, bir normal tıkılat aldık. Bu bölümde artık Exodia kartlarını biraz kenara bırakacağım ve Dark Magician Deck üzerine yoğunlaşacağım. Çünkü Exodia'da destesinde bayağı bir sıkıntımız var. Bayağı bir... Hadi be oğlum ya, bu internet. Eyvallah eyvallah. Bir dünya şeyler gelmiş, bir dünya şeyler gitmiş. Abi teraneler oluyor ama. Trader hemen bir bakıyoruz. Neleri değiştirebiliriz? Ya niye böyle oluyor hep? Çözemiyorum ama istediğim kartlar gelmiyor. Mission, yani görevleri falan da yapmıyorum, bölüm görevlerini artık. Hmm. Şunu alalım bari. Maksat var mı? Var. Lan bayağı bir para gidiyor çünkü. Evet. Hemen destemize bir bakayım. Dur görüm. Şuna bak. Birkaç kartı çıkarmam gerekiyor. Mesela Karabücü kızlardan birini çıkarabilirim. Çok fazla kart var çünkü. Sage Stone da çıkabilir. Aslında şey vardı o. Şunlardan alabilirim. Bir tane. Yine iki kart çıkacağız. Birini sen ol. Biri de sen ol. Böyle yolumuza bakacağız. Şuna altı şeye bir bakalım. Gem sayım çok düşük. Tabii ne zamandır oynamıyorum. Onun çok büyük etkisi var bunda. Special'da. E, eyvallah. Alalım. Şu kutuya bir tıngırdatalım bakalım bir şey verecek mi? Şu delikanlı varmış burada. Bir delikanlı. Oto değil lan, normal. Ha. Bir duelloda kendimizi bir sınayalım. Josh beyefendi ile. Sen başa fark etmez be. Moruk. <laughs>
Do it's my turn.
Seni kapalı koyalım bir.
I set a monster face down.
Seni şöyle koyalım iki.
I set a card face down. I end my turn.
It's my turn.
I come on out. I summon a monster in attack position.
Şöyle bir yağ kısmet.
Just what I was waiting for.
Oo.
I reveal my face down card.
Koy savunmayı dostum.
Come forth! I special summon a monster.
Battle. Do it! My mon-
Neyse en azından kendi canavarını yok ediyor.
It's my turn. I draw.
<laughs> Kara büyücü.
I set a monster. I end my turn.
I believe in my card. I draw. I, I set a battle. Do it! My monster ah! You'll have
Efe'ni kullanalım.
Now's my chance.
Şunu gönderdim ve kara büyücüyü direkt çağırıyoruz.
Monster's effect activates. I summon Dark Magician!
Yes. Şova gerek yok.
I end my turn.
All right, let's do this. I draw.
Bunu aktif oynayacağız.
From my hand, I activate a continuous spell.
Bir kara büyücüyü daha çağıralım. Kapkara olsun sağ.
I know just what I need. I tribute summon a monster!
Skill kullanalım.
Let's see how you measure.
Sağda kaç canavarımız varsa artı yüz veriyor herhalde. E zaten en fazla üç canavar bulundurabiliyorsunuz sağda.
I attack Magician attack! Dark magic attack!
Now, my monster's effect activates.
Neymiş lan onun efe?
I end my turn.
I believe in my cards. It's my turn. I draw. I set a monster. I end my turn.
All right, let's do this. My turn. I draw.
Home Education Rods.
Let's go. I summon a monster in attack.
Yes.
My monster's effect activates.
Şunu alayım. Daha sonra bunu oynayalım.
From my hand, I activate a spell.
Rakibin tuzak kartlarını yok ediyor direkt. Çok etkili bir kart aslında. Kara büyücü sağda olduğu sürece.
Comes. Let's battle. Let's see you get past this. I attack with my monster.
Stop right there. My monster's effect activates.
This'll work. I attack your life points directly.
on tur sürmez demiştim kendi içimden ama yedi tur sürdü. O da güzel.
I
Şuradan şey yapalım. Acaba missions görevleri mi dalsak hemen şeye mi gideyim? O tank şeyine ben. Oo maşallah maşallah. Eyvallah. Total doksan tank vardı ya şeyde Atere'de. <laughs> Onun şeyine benzemiş biraz. Evet. Missions'ta neler var? yirmi dörtteyiz. Bir arkadaşımız bayağı bir ilerlemiş herhalde. Onun şeyden bahsediyor. No counted. Tamam. Şuna bakalım neymiş. Tıkladım tıkladım ha. E Johnny. Ranked Duel'da geçen sefer bir duello kazanmıştım. Bu sefer umarım daha fazla duello kazanırım.
Yani kara büyücü biraz daha hızlı sahaya sürülen ve hızlı sonuç getiren bir deste. Exodia gibi işte onu al, ötekini ver, beriki gelsin, beriki bilmem ne olsun falan. Yok, direkt sonuç odaklı. Böyle, bu tarz desteler çok fazla var ve çok fazla kullanan kişi de var. Yugioh Duel Links Meta sitesinde bunları bulabilirsiniz dostlar. İsteyen arkadaşlarım oraya yönlendireyim. Acaba kim gelecek, nereden? Evet, Brezilya'dan Mizumaki. Mito Uzumaki herhalde. Yani Naruto sever bir dostumuz herhalde. Ben de Naruto'yu severim. Favori adamım da siz sormadan söyleyeyim. Hatake Kakashi.
It's our This battle. Do my turn.
Vay, Winged Dragon of Ra.
What's wrong?
İnşallah hızlı oynarsın kardeşim. yirmi altı tane kartı var. Fusion falan yok. Deste temiz. Bu yeni bir arkadaşımız anladığım kadarıyla. Takoz bir destesi olabilir. Hatta hazır işte efendim Joey'nin sürekli kullandığı Red Eyes deck olabilir. Tamamen varsayım üzerinde konuşuyoruz şu an.
I set a monster. My turn is done.
My turn.
I draw.
Şu bu kartı oynayacağız bir.
From my hand, I activate contiguous spell.
Şu kartı oynuyorum iki.
I set a monster face down. I end my
Hızlı oynarsa ben de hızlı bitirebilirim bu turu.
My turn. I draw a card.
Oynadığım spell kartı da bilmeyen dostlarım olabilir. Eğer normal bir kart çekersem destemden kart çekmeye devam ediyorum.
My turn is done. All right, let's do this. My, I draw.
Bakın normal bir kart çektim. Oğlum aktifleşsene. Interesting. Neyse kara büyücü kızı bir çağıralım kardeşim, değil mi?
Let's go. I tribute summon a monster. I set a card.
Hiç artırmaya gerek yok burada.
Let's see you get past this. I attack with my monster.
Aynen arkadaşımız büyük ihtimal yeni başlamış.
I end my turn.
Zombi destesi olabilir bu.
My turn.
Acayip şeyden kontradaki şeylere benziyor.
I draw a card.
Winged Dragon of Ra.
I set this card face down.
Here I go. I summon a monster in attack position. My monster's effect activates.
Neymiş lan Efe'yi? Efe'nin kadar yer yakarsın aslanım. Sorun yok yani. Ha, ben de oynayayım bakayım.
I knew you'd do that.
Ya kısmet. Ne gelecek acaba?
Here's my face down card.
Spell ve trap gelirse adam elini alıyor.
My trap activates. Now's my chance. My monster's effect. Let's go. I special summon a monster.
Hadi be kardeşim. Ha, ben de mi? Kullan.
Now's my chance.
Şunu şey yapıp
My monster's effect activates. Let's go. I special summon a monster.
My turn is done.
Here goes. It's my turn. I draw. Let's battle. This'll work. I attack with a monster.
saldıralım bakalım şuna.
This'll work. I attack with my monster.
Aa bak o yetmedi değil mi?
Ha! That was nothing. I end my turn.
It's my turn. I draw a card. I'm counting on you. I summon a monster in attack position.
Geldi görelim. Aa.
Time to battle.
Şunu geçecek.
Playtime is over. I attack with a monster. My turn is done.
All right, let's do this. My turn.
Yes. Kart çekelim bakalım.
I draw.
Oğlum bu kart hiçbir işe yaramıyor lan herhalde. Şöyle bir yapalım.
From my hand, I activate a spell.
Ne lazım bana?
Şu gelsin bari. Saldırmadan koyalım şunu.
Check this out! I summon a monster in attack position.
Activate skill.
Here comes my battle. Here I go. I attack with my monster.
I can still turn this duel around.
Let's see you get past this. I attack with a monster.
Yapıştır.
Here I go. My monster attacks your life points directly.
Exactly what I was waiting for.
Ne bekliyormuş bu?
I reveal my face-down card. My trap activates.
Neymiş o tarafın teranesi? Ne acayip bir deste. Neyse.
I end my turn.
I refuse to lose. My turn.
Valla bu gidiş yenileceksin. Arada bin can puanı fark var ikimizin arasında.
I still believe in my cards. I draw. All right. I summon a monster in attack position.
Yürek yemiş gerizekalı. Şunu yok edebilir.
I set a card.
Sağ ol. sekiz yüz buna hasar verir.
Time to battle.
yüz puan buna hasar verir.
Here we go. My monster attacks!
Ha! That was nothing.
Aynen. Gene bitmiyor. bin yedi yüz puan oluyor.
That's the end of my turn.
Here goes. It's my turn. I draw.
Seni savunmaya koyacağız.
Battle. This'll work. My monster attacks.
I cannot afford to lose.
I end my turn.
I refuse to lose. My turn. I still believe in my cards.
Hadi be kardeşim.
I draw.
Bak pes etmek falan yok, tamam mı? Çünkü güzel bir şekilde bitirmek istiyorum. Şey olacak, o gelir.
I'm counting on you. I summon a monster in attack position.
I can't let that happen. My monster's effect activates.
Tamam tamam, hiç, hiç gerek yok, hiç gerek yok.
I summon.
Çünkü keşke şunun şey olsaymış. Oğlum bu kartta hiçbir şey yaramadı ya. Hadi turu bitir.
Thank you. I've always wanted to duel you. Uh, something up?
Oynasana kardeşim, adam çıldırdı. Bak işte bu, bunu sevmiyorum ya.
I'll never forget.
Nice yok sana kardeşim. Ra'yı çağıracaktım ben. Zalım. Neyse. Galibiyet galibiyettir. Korktu kaçtı. Biz hiç surrender yaptık mı lan? O kadardır oynuyorum yani. Hayatta surrender yapmam. Bir iki kere işe geç kaldım sırf bunun yüzünden. Adam diyor ne yapıyorsun? Bilmiyor ki adam. Hadi kardeşim bir iki üç tane duello daha yapmak istiyorum ama işte bu internet bağlantısı bayağı sıkıntı. Keşke bunun altyapılarını çok daha güzel bir şekilde hazırlasalar. Evet, Hindistan'dan Dead. Benden not. Hadi bakayım.
It's a duel.
This duel, it's my turn.
Mastacado. Hadi bakayım.
I set this card face down. I set this monster face down.
Lan aslında bir planım var şununla alakalı ama neyse.
It's my
My turn is done.
O da hiç duello ile alakası olmayacağı için.
turn. I draw.
Adam hızlı oynuyor, güzel. Ama oynayacak bir şey oynayacak.
Now, I reveal my face down card.
Hmm. İsabet.
My continuous trap activates.
Kendin kaşındın. <laughs> Önce bir kart trader oynamak istiyorum.
From my hand, I activate a continuous.
Seni oynayacağız.
I set a monster.
Seni oynayacağız.
I set a card face down.
Hadi bakalım.
I end my turn.
Coffin Seller çok tehlikeli bir kart.
It's my turn.
Bu kartta her mezarlığa giden karttan üç yüz can puan ödüyorsunuz.
I draw a card.
Siz de rakibiniz de. Ben mi ödüyorum lan sadece? Ben iki tarafın da ödediğini biliyorum.
My turn is done.
All right, let's do this. My I draw. I activate a continuous spell.
Şunu gönderelim bakalım.
I set a card face down.
Şöyle bir zar atacağız artık.
I end my turn.
Adamın hızlı oynamasını sevdim yalnız.
I draw a card. From my hand, I activate a spell.
Oo. Card Trader yok edecek. Ya kısmet.
I can't let that happen.
Rakibin çorbasına kaşık sallıyoruz.
I reveal my face down card. My trap activates.
Oo. Bununki de kara büyücü destesiymiş lan.
I know just what I need.
İsabet.
I special summon a monster.
Kara büyücünün ilk hali.
Adam da şaşırdı.
I set this card face down. My turn is done.
All right, let's do this. My I draw.
Şimdi ben bunu dönüştürsem öteki mi şey yapar? Şimdi atak zamanı.
Let's battle. Here I go. I attack with a monster.
Bak hiç can puan ödemedi. Demek ki ben ödüyormuşum.
My partner attacks your life point directly.
Vay zalım oğlu zalım. Ne istiyorsun lan benden?
I end my turn.
It's my turn. I draw a card.
Evet, bunun efektini kullanalım.
Now's my chance. My monster's effect activates.
Şunu gönderelim. Şunu kullanacağım çünkü
I know just what I need.
üç tane kara gücü var sahada. Dark Magician, Dark Magician Rock
I special.
My turn is done.
falan.
It's my turn. I draw.
Şimdi varan bir.
From my hand, I activate a spell.
Oh mighty protector, son of the sky, I beg you to please heed my cry.
Come forth! I tribute summon a monster!
Transform thyself from orb of light and bring me victory in this fight. Prepare the grace our humble game, but first I shall by name.
You have defeated me.
Bak lan tam şeyini okuyorduk.
I'll never forget you, my friend.
Kursağımda bıraktı. Neyse hızlı oynadın, nice. Tırs herif. <laughs> Ra'yı çağırdık ya. <laughs> Kursağımda bıraktı kardeşim. Ne güzel şeyini okuyordum ya. Böyle daha hızlı bitiyor lan şeyler. Aa, ilk defa Hindistanlı'ya karşı bir duel yapmışız. Bu da güzel.